Flash'ta kullanabileceğimiz diğer bir çizim aracı ise Polystar Tool. Polystar Tool'u seçebilmek için dikdörtgen aracının altında seçim yapmamız gerekiyor. Polystar Tool'umu seçiyorum. Polystar aracımız hem poligon hem de star yani yıldız, hem çokgen hem de yıldız çizmek için kullanabileceğimiz bir araç. Aracımızın dolgu rengini belirleyelim. Kırmızı renk kullanacağım. Çerçeve olarak da siyah belirledim. Tool Settings kısmından Options'a tıklayarak Tool Settings penceresinin açılmasını sağlıyorum. Bu aracın ismi dikkat ettiyseniz hem poligon hem de star'ın birleştirilmesiyle oluşturulmuş. Dolayısıyla poligon ve star çizmeye yarayan bir araç. Yani hem poligon hem çokgen hem de yıldız çizmeye yarayan bir araç. Çizim şeklini stil kısmından belirliyorum. Şu anda bir poligon çizmek istediğimi belirledim. Köşe sayısını belirliyorum. 5, beşgen çiziyorum. Star Point Size sadece yıldız çizerken kullanabileceğimiz bir özellik. Şu anda bunu değiştirmemiz ise bir poligonla ilgili bir değişiklik yaratmayacak. O yüzden 0.50 olarak bırakıyorum. OK diyerek pencerenin kapanmasını sağlıyorum. Ekrana Shift tuşunun yardımıyla Shift tuşuna bastığım zaman açıların belli açılarda olmasını sağlayabilirim istersem. Bir dikdörtgen çiziyorum, bir beşgen çiziyorum. Evet. Farklı ebatta bir şey çizmek istediğim zaman aracımı seçiyorum. Polystar Tool'umu. Öncelikle sahne üzerinde boş bir alana tıklayalım. Polystar aracımı aldım. Options'a tıkladım. Örneğin üçgen çizmek istiyorsam bu değeri 3 olarak belirleyip tamam dedikten sonra sahne üzerine dilediğim gibi bir üçgen çizilmesini sağlayabilirim. Bu aracı aynı zamanda yıldız çizmek için de kullanıyoruz demiştik. O zaman aracımı tekrar seçip Options kısmından stil kısmını yıldız olarak belirliyorum. Köşesini 5 olarak belirleyelim ve şu anda Star Point Size'ı 0.50 olarak belirliyorum. Renk olarak sarıyı seçtim ve sahne üzerine Shift tuşumun yardımıyla yine düzgün bir açıda çizim, belirli bir açıda çizmek için 5 köşeli bir yıldız çiziyorum. Bunun Star Point Size'ı 0.50 idi. Şimdi seçimden çıkmak için klavyemden ESC tuşuna bastım ya da seçim aracını seçip boş bir yere de tıklayabilirim. Options'a tıkladıktan sonra Star Point Size'ı farklı bir değer vereceğim. Star Point Size'ımız 0 ile 1 arasında olabiliyor. Şu andaki değer olarak 0.1 veriyorum ve tamama tıklıyorum. Shift tuşunun yardımıyla bir yıldız çiziyorum. Şu anda 0.1 ile çizdik bunu. 0.5 ile çizmiş olduğumuz sol tarafta. Peki bu 0.1, 0.5 değeri nedir? Bu değer yıldızın yani kenarların oluşturmuş olduğu kesim noktasıyla merkez arasındaki oranı belirliyor. Şu anda bu oran bakın burada 0.5, burada bu oran 0.1. Peki 0.9 yani 0.99 ile bir çizim yapmış olduğumuz zaman ya da nasıl görürüz? Hemen bu değeri 0.9 yapıyorum. 99'da biraz daha zor göreceğiz.
Yine Shift tuşunun yardımıyla çizimi yaptım. Evet, bu değer 0.9 olarak çizildiğinde ise daha böyle kek kalıbını andıran bir çizim oluyor. Bu 0.9 değeri şu noktanın merkeze olan oranı. Peki bu değeri biz 1 yapsaydık ne olacaktı yapabilseydik? O zaman bu değeri 1 yapmış olsaydık şöyle bir çizimimiz olacaktı. Ve dolayısıyla bu çizim yıldız değil de bir beşgen şeklinde olacaktı. Bu değeri 0 yapabilseydik ne olacaktı? O zaman sadece çizgilerden oluşan bir yıldızımız olacaktı.